Selamünaleyküm sevgili müze severler. Kızım öyle severlere başlar herhalde. O yüzden öyle başlıyorum. Şu an Kurtuluş Müzesi'ndeyiz. Şanlıurfa Kurtuluş Müzesi'ndeyiz. İçeri doğru devam edelim bakalım neler varmış. <clears throat> Bina bayağı eskiye benziyor. Evet, girişi ara sokakta hemen. Kapalı gibi görünüyor. İnternette de bir şey yazmıyor açık kapalı. Yani biz geldik ama açıkmış. Devam et kızım. Oo, efsane bir yer. Yapıya baksanıza.
Baba bir şey kokuyor.
Tam konaklara benziyor.
Baba şey kokuyor.
Giriş oradan mıymış? Çimen kokuyor oğlum. O ağaçlar kokuyor. Bak nar ağaçlar kokuyor. Ne güzel narlar.
Hayır baba kokuyor bir şey.
Giriş orası mı ki oraya gidiyoruz? Ha, bu yukarısıymış. Dolaşılacak yer.
Baba ben yoruldum.
Daha yeni başladı oğlum. Niye yoruldun lan?
Yoruldum işte ben de tutuyordum. Baba parmağını tutacağım.
Ya burada.
Peki bunlar da mı silah baba?
Orospu Hı. Tüfek, matara, dürbün. Çocuğu tutar mısınız çocuğu?
Taramalı tüfek değil mi bu?
Makinalı.
Baba tabancalar bak.
Makinalı. Şimdi gün MG3 işte.
Bu tabancalar.
Evet oğlum. Elini ver. Çekil bakayım. Komutanlar istişare toplantısında.
Sen bir babanı tut bakayım. Aa, ne güzel.
Hayır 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 hayır.
Hele bak orada ne var? Abla ne yapıyor? Ben bunları çekeyim ya. Sen orada baksana şu adamlara. Ben şuraya çekeyim, tamam mı? Şurada adamlar ne yapıyor orada? Ha, <laughs> işte böyle yakalarlar seni oğlum. Tamam seni çekeyim. Ben bunları çekeyim. Bu amcaları çekeyim.
Bunlar hançer kızım. Hı? Evet, elbise. Bunlar da kullanılmış kovan. O zamanlarda kullanılmış mermilerin şeyleri, boş kovanları. Evet arkadaşlar, Kurtuluş Müzesi gezisi bu kadar. Çok fazla bir şey beklemeyin. Çok fazla bir şey yok. Yani ücretsiz müze. Buraya yolunuz düşerse gezin. Burada daha önce Müslüm Gürses Müzesi de varmış. Buradan taşınmış. Herhalde buraya bir 10-15 dakika uzaklıkta. Bakalım belki oraya da gideriz.